Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle tokat oyununa benzeyen çılgın bir oyundayız arkadaşlar. Ah, hava düzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar tokat oyununa benziyor arkadaşlar. Burada da güçler falan alıyoruz arkadaşlar. O güçlerle insanları aşağı atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Allah, ağacın üstünde başladım. Şansıma bak. Bu ne? Ya başladım, başlayamadım. Heh. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Bizde bir ilk olarak yumruk var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Biz de kendimize farklı farklı şeyler alacağız. Allah, beni dövüyorlar. Allah, oyunda hep prolar var ya. Arkadaşlar zaten şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Adamı öldürdüm. Allah, tokat attılar bana, siz göreceksiniz. Şöyle gidelim. Şunları bir aşağı uçuralım. Anam, kafamı vurdular kafamı. Kafam acıdı, gel buraya. Kafam acıdı. Ya adamlar hep pro ya. Yanında bir şey var adamın. Adam onunla vuruyor. Ama biz yine öldürürüz. Tipim kaydı. Yine vurdular bana. Acıyım biraz ya. Arkadaşlar yumruk gücüyle farklı özel güçler falan alıyoruz arkadaşlar. Zaten şimdi göreceksiniz. Adam yere bir şeyler atıyor. Hiçbir faydası olmuyor ama. <laughs> Şu adam biraz döveyim ya, kaşındı. Gel buraya, gel. Gel. Anam. Kafama vurdu. Ana. Ana, aşağı uçtum. Tipim kaydı. Karakterini değiştirdi adam benimle. Arkadaşlar 50 tane tokat gücü olunca arkadaşlar burada bunlar arkadaşlar yakında geliyor. Arkadaşlar tokat güçleriyle bunlar falan alıyoruz arkadaşlar. Bizde ilk olarak yumruk var. Kahve diyor arkadaşlar. Üstünde kahve yazıyor. Işınlanma var. 100 güce. Neyse arkadaşlar biz 50 yumruk gücü yapmaya çalışacağız arkadaşlar ilk olarak. Biri bir kağıt atıyor ya. Kim atıyor bunları? Gel buraya gel. Gel buraya. Allah, kafama attın kafama, göreceksin sen. Bu ne? Ne yaptınız kardeş? Bizi dondurdu. Kendisi herkesi öldürüyor. Aha bakın şuradaki. Ne yaptın kardeş sen ya? Çıldırdın. Allah. Bu ne? Dükkandan bir şeylere bakıyorum. Ya adam yine benimle karakterini değiştirdi ya. Kardeş yapmasana. Dövdüler zaten beni. Bırak şunlara. Burada savaş çıktı. Dal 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 dal. Herkese dalıyorum. Arkadaşlar benim özel gücüm ne? Aa, görünmez oluyorum. Başka yere ışınlanıyorum. Benim özel gücüm de bu arkadaşlar. Herkesin farklı özel gücü var. Yani kahvenin özel gücünü merak ediyorum.
Adam içeri saklanmış. Bak. Bak bak. Bak bak sen şuna. Kaçıyorum ben bundan. Adam taktiği çözmüş ya. Özel gücümüzü bir daha kullanalım. Yok, kullanamadık. Yani Allah ikide bir bana vuruyorlar ya. Kaşınmayın bak ha. Oh oh. Anam. Anam. Gelme. Karakterim de değişti ya. Kendi karakterimle oynayamıyorum. Ana yine mi? Ya yine mi ya? Bunu yapınca arkadaşlar saat donuyor. Tipim kaydı benim. Arkadaşlar bakın görünmez oldum. Başka yerde ışınlandım. Bye. Ama oyun güzel ya. Beğenirseniz arkadaşlar devamlı falan getirmeye çalışırız. Anam ya, kafama vurdular her dakika ya. Hadi. Havada kalmışım. Tam bana yumruk atmışlar. Kardeş kaşınma kardeş. Gel buraya gel gel. Anam. Bunlar biraz kaşınıyor. Kafam sıkıştı kafam. Arkadaşlar bunlar yakında geliyor da neyse. Hadi şöyle bir bakalım. Allah yine aşağıda dondurdular herkesi. Bu neymiş? Ödül mü? Gir desek. Bu ne? Arkadaşlar galiba bir oyuna ışınlandık. He, anladım, burada savaş yapacağız. Arkadaşlar kazanana yumruk puanı verecekler. 8, 7 saniye kaldı. 6, 5, 4, 3 başlayacak şimdi. Arkadaşlar tam bu zamanda arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Savaşacağız mı? Ama ben korkuyorum, yapmak istemiyorum savaş. Selamünaleyküm kardeş. Biz savaşı yapamıyoruz mu? Çok farklı bir şey yapmışlar arkadaşlar. Galiba yenen bir sonraki kişiyle savaşacak. Bak şu an biz izliyoruz. Ana bana sıra geldi. Kardeş selam kardeş ya. Ben bir şey diyecektim kardeş. Otobüs yolu nereden gidebiliriz kardeş? Kafamı vurma kardeş. Kasım. Kardeş sen kaşınıyorsun ha. Kardeş gel buraya kardeş. Kaşınma kardeş. Ana beni aşağı uçurdu. Görecek o, görecek. Göstereceğim ben ona. Neyse. Bir 50 yumruk gücü yapamadık he. Gel buraya bakayım. Kafama vurdun kafama. Arkadaşlar herkes buraya gelip gelip bana vuruyor ya. Öldüm öldüm. Tipim kaydı. Ay dükkandan 2 yumruk falan yok. Bizde Robux yok.
Hadi bakalım şu adamın üstünden bir atlayayım. Evin çatısında başladım, şansa bak. Selamun aleyküm kardeş. Adam şaşırdı. Ana adamın flash oldu. Kardeş flash mı oldun kardeş? Kardeş flash mı oldun kardeş? Ya bu adam nasıl bir adam ya? Flash olup duruyor. Çıldırdın mı sen kardeş? Ya yine mi ya? Adam havada durdu. <laughs> Aha aşağı çakıldı. Aa bunu yapan hep bu adammış ya. Gel buraya gel. Ya ne vuruyorsun sen de ikide bir arkamdan ya. Gel buraya, Allah kafama vurdun kafama. Kardeş sen 2 dakika döveyim mi? Kardeş sen 2 dakika döveyim mi kardeş? Kardeş şaka yaptım ya. Şaka yaptım, bu kardeş çok pro. Ana. Herkes beni dövüyor. Ha şimdi ağacın üstünde başladım, şansa bak. Ay yine mi ya? Zamanı geriye alıyorlar. Zamanı geriye aldılar la zamanı. Zamanı kim geriye aldı? Gel buraya. Gel. Gel gel gel. Gel buraya kardeş. Sen çok noobsun. Noobluk yapıyorsun. Kardeş kaşınma bak. Allah kardeş kafama vurdu. Kim attı onu ya? Bir kişi ikide bir kağıt atıyor, bizi aşağı uçuruyor ya. Kim ikide bir bizi aşağı uçuruyor? Ya kardeş kağıt atmasana. Kağıt atıyor ya. Burada savaş çıktı. Saldırın. Anam. Saldırmaz olaydım ya. Ne şanssızım ya. Ana saldır saldır saldır. Hadi. Nub adam gel buraya nub adam. Bunların özel gücü çok iyi benimki. Gitmiş herhalde. Özel gücüm demiş, ben gidiyorum. Ya kim atıyor, ben ters takla açtım onun yüzünden. Ya canım azaldı canım, gel buraya. Ya yine mi? Tipime bakın ya. Tipim nasıl durmuş. Selamun aleyküm kardeş. Anam kafama vurdu yine. Görüyor musun? Anam. Allah. Anam. Vurmasanıza kafama. Hadi bakalım. Arenaya tekrardan bir gidelim. Savaşalım.
Arkadaşlar 13 yumruk puanı daha alırsam arkadaşlar kahveyi alacağım. Kahve de neyse yani. Kahve mi içireceğiz acaba onları? Allah. Hadi. Vurdum kafasına, o benim kafama vurmuş. Yine burada savaş çıktı. 9 puan da almam gerekiyor yumruk puanı. Ben de tam koşarken tipim kayıyor ya. Adama bak, sanki gelip bana yumruk atacak ha. Ana harbiden attı. Kardeş kaşındın, gel buraya. Hücum dalın. Kafama nub adam sen vurdun değil mi nub adam? Nub adam gel buraya. Allah. Gelmeseydin şaka yapmıştım. Kötü son. Evet arkadaşlar, burada bitirelim arkadaşlar. Bugün sizlerle tokat oyununa benzeyen çılgın bir oyun oynadık arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.